Bana ne diyorsun? Git ne lazımsa kendin al. Hı?
Ağam sen hep çıkıyorsun dışarısın diye sana söyledim.
Benim işlerim başka. Gül Ağa'ya söyle. Malum pek hevesli işe güce.
Ne dil varmış sende ya. Mütemadiyen konuşuyorsun.
Ne geldin yine? Sana yasak demedim mi burası? Hu?
Sultanların bahçede. Şerbet beklerler, tatlı beklerler. Sen çalışmadığın gibi çalışana da mani oluyorsun.
Ya Samut! Vallahi elimde kalacaksın bir gün.
Hayırdır? Yine süslenmişsin. Nereye gidiyorsun böyle?
Cehennemin dibine! Sana hesap mı vereceğim ben? Hı? Cellat!
Nereye gidiyor bu?
Vallahi bilmiyorum ağam.
Öğreneceğim elbet.
Ağam sen nereye?
Cehennemin dibine! Sana hesap mı vereceğim? Celaut!